Aleyküm deyince aklınıza ne geliyor? Nasıl izah edersiniz?
Devlet adamları gelirken yumurta sepetine birkaç yumurta bırakılmış. Siz ne getirdiniz bize? Efendim iyi günler diliyoruz. Öncü Radyo Televizyon ortak yayınından hepinize merhabalar. Bugün on altı Temmuz iki bin yirmi bir Cuma. Cuma gününüz mübarek olsun. Efendim dün akşam biliyorsunuz on beş Temmuz etkinliklerini yaşadık. İnsanlar sabaha kadar etkinliklerde bulundular. Unutmadık, unutturmayacağız dedik. Onu önümüzdeki günlerde değerlendireceğiz. on beş Temmuz hakikaten bir milletin var olma mücadelesi, ciddi bir var olma mücadelesi ama bunun bunun tabii zaman içinde zaman içinde her zaman değerlendirilmesini insanlar farklı boyutlarıyla yapıyorlar. Ama sebep ve sonuca geldiğimiz zaman on beş Temmuz'da emperyalist güçler, dünyayı yöneten güçler bir el değiştirdi ama yine de tam bağımsız bir Türkiye noktasında mücadele devam ediyor. İnşallah bu tam bağımsız, ekonomik olarak, hür olarak, millet olarak, devlet olarak her anlamda bağımsızlık mücadelemizde, tam bağımsız değiliz biliyorsunuz, bağımsızlık mücadelemizde Allah mücadele verenlere güç versin, kuvvet versin. Efendim şimdi Düzce'deyiz. Düzce'de, Düzce'de biliyorsunuz e, katlı bir otopark vardı. İsmail Bayram döneminde yapılan katlı belediyeyle bir müteşebbisin ortaklaşa yaptığı bir katlı otopark vardı. Katlı otopark yıllarca e, YEYPAŞ tarafından, belediyenin yan kuruluşu, bir de açılımı da Ye İç Paylaş olan bir şirket tarafından yönetildi. Daha sonra ihaleye verildi. İhaleye verildikten sonra da e, bu e, otoparkın alanını bağışlayan firma veya e, ortağı, e, dışarıdaki müteşebbis bunu belediye işletsin, neden başkasına kiralıyor diye yapılan sözleşme uyarınca İsmail Bayram döneminde sözleşme, yapılan sözleşme uyarınca ihaleyi iptal ettirdi. İhale iptal olduktan sonra burası kapatıldı. Yani müteşebbis olan, müstecir olan, kiracı olan buradan çıktı ve e, kapalı. E, olabilir mi? Olabilir. Süreç böyle işliyor. Ama sebep ve sonucuna bakacağız bunun. Burası kapatıldı. Şehirdeki, şehir merkezindeki parklar ücretleri dört liradan, üç liradan, azami beş liradan yedi liraya on liraya çıktı. Evet.
on liraya park edilen yer var Düzce'nin merkezinde, yedi liraya. Bazıları çok e, insaflı ve vicdani davrandılar, e, fiyatlarını artırmadılar ama genel anlamda, genel anlamda yedi liraya çıktı park ücretleri. Kim yaptı bunu? Neye göre çıkardılar? Bir denetleyeni var mı? Yok. Peki belediye ve kamu ticari hayatımızda, sosyal hayatımızda, yaşam alanımızdaki bütün çizgilerde olmalı ve dengelemeli. Nasıl Düzce Belediyesi, Düzce Belediyesi, Düzce'de rekabeti e, daha uygun, rentable veya daha olumlu, vatandaşın lehine olumlu şartlara uygun olacağım diye beton santrali kurdu ya. Beton santrali üretimi başladı ya Düzce Beton adı altında. Evet. Fiyat dengelemesi yaptı. Evet. E peki burada niye yapmıyor? Bir ay geçti. Bir aydan beri Düzce Belediyesi katlı otoparkı kapalı. Millet, e, vatandaşlar burada beş liraya, dört liraya e, hizmet alıyordu. Şu anda burası kapandıktan sonra bunu fırsat bilen fırsatçılar parkları yedi liraya on liraya çıkardı. Yazık günah ya. Şimdi bu kararı veren, bu kararı uygulayan otopark parası veriyor mu? Yok. Arabanın sağ koltuğuna otur, gez, dolaş. Evet, tamam hizmet et, tamam olması gereken bir şey mi? Olması gereken bir şey. Belediye başkanının, başkan yardımcılarının. Arkadaş bundan niye dertlenmiyorsunuz? Şimdi bu derdi, bu çözümü mutlaka belediye başkanı üretecek de belediye başkan yardımcıları orada ne işe yarıyor? Veya oradaki bürokratlar ne işe yarıyor? Neyi takip ediyorsunuz da bunu takip edecek vakit kalmadı? Çünkü siz vakti zamanı geldiğinde o makamlardan, o makam araçlarından indiğinizde siz de bir yerlere park edeceksiniz araçlarınızı. Yani bugün paranın çok kıymetli olduğu yerde, dört liraya park olduğu yerde, beş liraya park olduğu yerde, on liraya bu insanların cebinden şu e, çaresiz, şu ekonominin e, dar olduğu, ekmek parasının kaygısının olduğu zamanda alınma, alınırken hiç mi vicdanınız sızlamıyor? E belediye ne yapar? Belediye çok şey yapar. Bir para basmaz, bir adam kes, asmaz der belediyenin mevzuatında. Yani parklar yedi, dört liradan, beş liradan on liraya çıkmışsa belediye burada farklı ama farklı mevzuatlarla bunu kontrol edebilir. Eder mi? Eder, evet. Ne diyoruz? Bir para basmaz, bir adam asmaz. Belediyenin yetkileri çok geniş. Çoklarında belki incelensin, ruhsatı yoktur. Veya bir mutlak ve mutlak ama sen bunu neye göre çıkardın yedi bin liraya? Çünkü katlı otopark kapandı. Milletin alternatifsiz kaldı. Parklara gidiyorsunuz. Efendim yedi lira on lira. Yazık günah. Hakikaten yazık günah. Bu kadar meseleyle de e, belediye başkanı ilgilenmesin, ilgilenmeyi versin. Kim bakıyorsa buna, başkan yardımcıları orada konu mankeni mi?
Arabalara binmek, klimalı arabalarda, güzel makam koltuklarında başkanım diye anılmak, bilinmek. Oradaki müdürler, buradaki birimler yazık günah değil mi ya? Ve bu fırsatçılara fırsat verilirken belediyenin işi nerede? Belediye ne iş yapar? Vatandaşın sağlığından, yaşam alanlarından, ekonomisi her anlamda belediyenin geniş bir mevzuatı var. E biz, biz buna karışmıyoruz. İşinize geldiği zaman karışıyorsunuz. Menfaatiniz veya bir dostunuzun ayağına basıldığı zaman belediyenin bütün gücünü, hikmetini, hiddetini e, elinizde sopayla karışıyorsunuz. Yani Düzce'de gerçekten şunu söylemek lazım. Bu park meselesinde ciddi bir sıkıntı var. Trafik meselesinde çok ciddi bir sıkıntı var. Şimdi her şey belediye başkanından beklenmez. O maaşları niye alıyorsunuz? O makamlarda niye oturuyorsunuz? Düzce'deki park problemi, Düzce'deki e, ulaşım problemi. Geçen gün bir dostumuz bir fotoğraf attı. Arabalar kuyruk olmuş falan. Ya bu işin hızlandırılması noktasında niye dertlenmiyorsunuz? Orada neyi takip ediyorsunuz? Yaptığınız iş ne? Yaptığınız iş ne? Yani mutlaka bir şeyle uğraşıyorsunuz da bu, bu gündeme gelmeyecekti. Ne gündeme gelecek? Hangi gündem sizin gündeminiz? Yani her şey e, burada eksik olan en büyük e, zafiyet şu. Milletin derdiyle dertlenmeyenler o derdi, o derdi vakti zamanı gelince nasıl bir dert olduğunu, hani de, de, dert arıyorsun ya, o zaman bulursun. Bu millet e, çözüm üretmek ve yaşam e, e, şeklini, yaşam standartlarını yükseltmek adına size oy verdi ya. Veya size irade verildi. Efendim bu Düzce Belediyesi'nin kattığı otoparkından dolayı Düzce'de park fiyatları, otopark fiyatları yüzde yüz artırıldı. Bu sorun değil mi? Sorun. Ciddi bir sorun. Ama sen aracını park etmiyorsun ki oraya. Sen geliyorsun belediyenin altına yanaştırıyorsun arabayı. Size para soran yok, vakit soran yok, o sonra mazot soran yok, dert soran yok. Bütün yörük malıyla kurban kesmek gibi. Peki bu gündeme niye getirilmiyor? Niye bu gündem değil? Hani ee, hani zenginin diyor, zenginin diyor, malı diyor, züğürdün diyor, çenesini yorarmış. <laughs> Yani burada zenginin malı yok ama burada gerçekten milletin derdi var arkadaş. Şu bayram trafiğinde, arafesinde iki tane, iki tane ciddi bir sıkıntı yaşıyor Düzce. Ve en büyük sıkıntılarından bir tanesi de otopark sıkıntısı. Ha ben şuna da inanmıyorum. Efendim ekonomi biraz sıkıntılı falan filan. Bu arabalar nereden geldi?
Ülke genelinde Bodrum'da e, tatile gidenler e, iki kilometreyi dört saatte gitmişler. Gidemiyorlar yani. Öyle bir yoğunluk var. Millet para harcıyor, tamam. Ama burada iki yüz bin liralık arabaya binip de yedi liraya ödeyeceksin kardeşim diyor otoparkçı. Binmeyesin. Sen, sen mi aldın arabayı ona? Sen mi verdin parasını? Sen vergini mi veriyorsun yedi lira e, park ücreti alıp da? Ruhsatın mı tamam? Yani tabiri caizse gerçekten ama gerçekten Düzce Belediyesi'nin, Düzce Belediyesi'nin katlı otoparkının açılması için Sayın Belediye Başkanı'na buradan sesleniyoruz. İnsanlar çok ama çok bu konuda e, tepkililer ve burada çözüm üretilmesi noktasında, sonuç alınması noktasında lütfen bu e, belediyenin çalışanları, başkan yardımcıları, bürokratları, şirketlerin temsilcileri, her kimse bir konsensüs halinde buna çözüm üretmeliler. Yazık günah. Hakikaten yazık günah. Çünkü hani aç tokun halinden, şey tok açın halinden anlamazmış. Yani her zaman diyoruz. Siz bir şeyin bedelini ödüyorsanız, bedel ödüyorsanız bu kıymetlidir. Ha bize gelince bizim araçlarımızda basın kimliğiyle beraber biz birçok yerde bu konudan muaf tutuluyoruz. Kamuya hizmet ettiğimiz noktasında. Ama vatandaş, vatandaş ne yapsın? Eğer bu belediye başkan yardımcıları, belediyenin bu işte karar verecek olan insanları sabah gidip o otoparka on lira parayı verse dertlenir. Vermediği için dertlenmiyor. Ama siz bu işte dertlenin diye bu millet size oy verdi. Milletin derdiyle dertlenmeyenler kendi derdiyle eninde sonunda dertlenir. Çünkü makamlar, mevkiler, yetkiler bunlar hepsi gelip geçici. Biz ne belediye başkanları, ne etkili yetkili e, isimler, müdürler, amirler gördük. Kimliği ve e, makam elden gittikten sonra yolda selam verecek adamların gözünün içine bakıyor. Ama bugün bu yetki ve etki varken, bu imkan varken yarın milletin gözünün içine bakmayın. Millet sizin gözünüzün içine baksın. Hani e, sayılı gün gelecekse diyor, çekilen çile kutsaldır. Ben on, ben de bunu şöyle değerlendiriyorum. Bu millete çile çektirmeyin arkadaş. Sorun üretmeyin, çözüm üretin, çözüm. İnsanlar sayılı gün çabuk gelir geçer. O günü beklemesinler. Ve Düzce'deki insanlar da bugün acaba ne gün diye konuşmaya başladılar. Ben samimi bir şekilde iyi niyetiyle, samimiyetiyle mücadele veren insanların e, düştükçe, düştükleri ve düşecekleri hala acırım. Şeyh Edebali ne diyor? Üç kişiye diyor acı. Zenginken diyor fakir düşene. Evet. İtibarlıyken itibarını kaybedene. Üç, ne diyor? Cahiller arasındaki alime.
Evet. Burada kesinlikle ve kesinlikle doğru olan bir şey var. Riyaset makamındaki samimiyeti himayesindeki kişiler hissetmediği sürece, ki hissetmiyorlar, burada birçok insanlar sokaklarda, cemiyetlerde, cemaatlerde riyaset makamını da, riyaset makamına o iradeyi veren makamı da eleştirip her gün böyle adım adım, adım adım doğrudan veya kendi inandıkları doğrudan, irade koydukları doğrudan, bu doğruda oy ve inanç noktasındaki doğrudan adım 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 uzaklaşıyorlar. Tartışılmaya başlanan bir e, irade ve makam bugün daha yüksek seslerle tartışılır. Önemli olan insanları mutlu etmek. Hayatta mutlu olmak için diyor ya imkanlarını artıracaksın ya isteklerini azalt- azaltacaksın. Biz isteklerimiz ve insanların isteklerine baktığımız zaman çok küçük bir istekler. İmkan artırmaya gerek yok. Çok küçük müdahalelerle büyük meseleler çözülebilir. Düzce Katlı Otoparkı'nın çözülmesi ve e, Düzce'deki otopark fiyatları konusunda lütfen ama lütfen bir tedbir alınmasını Düzceli olarak buradan Sayın e, Doktor Faruk Özlü'den talep ediyoruz, rica ediyoruz, bildiriyoruz. Takdir sizin. Hoşça dostça kalın. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar diliyorum efendim.
Aleyküm deyince aklınıza ne geliyor? Nasıl izah edersiniz?
Millet adamları gelirken yumurta sepetine birkaç yumurta